Evinizde rahat rahat otururken çocuklar evinize girip kasanızı mı patlatıyorlar? Artık bu durum canınızı mı sıkıyor? Evinizin dağıtılmasından sıkıldınız mı? Artık üzülmeyin. Çocukların korkulu rüyası bozok. Evinizdeki tüm veletleri temizleyeceğiz. Aferin sana. Bak şimdi pırıl pırıl oldun. Daha demin pasaklı pasaklı dolaşıyordun. Seni annem böyle temizlememiştir yemin ediyorum.
Yeter lan yeter! Yeter!
Süper bozok. Ödemeyi iş bittikten sonra alıyorum. Artık yüzünüz gülecek. Sizler de evinizi istila eden çocuklardan kurtulmak istiyorsanız tek yapmanız gereken alt taraftan videoyu beğenmek arkadaşlar. Bu video sizlerden artık beş bin like bekliyorum. Arkadaşlar şu anda internetiniz gitmedi. Ben videoyu durdurdum. Çünkü video içerisinde galiba hiç like istememişim. Ve bu video köpek gibi zordu. Yani şu zamana kadar çektiğim en zor videolardan bir tanesiydi. Çünkü Brookhaven'da toplamda yetmiş beş seksen tane ev var. Her birine bir dakika ayırsam toplamda seksen dakika yapıyor. Bu videonun çekimi iki saat, montaj beş saat. O yüzden bozok işledi. Şu anda alt taraftan bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Bakın hazır zaten video şu anda ilerlemiyor kardeşim. Alt taraftan videoyu beğen devam etsin. Aynı zamanda iki yüz Robux'luk çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişe katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken alt taraftan videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bildirimleri açmak ve sonraki sadece bir kere kullanacağınız yorumda yazmanız yeterli olacaktır. Sizleri seviyorum. Şimdi videoya geçeceksiniz. Çok güleceksiniz eminim buna. Hepinize iyi seyirler. Bugün arkadaşlar sizlere Brookhaven'daki en güvenli evi göstereceğiz. Yanımda görmüş olduğunuz bu kişiler profesyonel bir kasa patlatıcı. Anaları bunları elinde bombayla doğurmuş. Ev yaratacağımı görünce hemen hazır ola geçtiler. Yani o kadar hızlılar. İlk evden başlıyoruz. Hayır hayır yavaş olun. Daha ev yaratılmadı bile. Direkt ben üst kata çıkıyorlar. Ve hemen kasayı buldular. Ve bu evi soymaları sadece üç saniye sürdü arkadaşlar. Ve şimdi en sevdiği şeyi yapıyor. At at paraları suratıma at. Brookhaven'daki ikinci evi yarattım. Kızlar daha yolu görmeden yukarıya çıkmaya başladılar. Şu anda kasayı arıyorlar ve bir tanesi gizli geçidi buldu ve kasayı patlattı arkadaşlar. Ve yine en sevdiği şeyi yapıyor. Senden nefret ediyorum. Sonunda premium bir eve geçtik arkadaşlar. Kapıyı kilitledim, canavar gibi bekliyorlar. Bakalım bu evi patlatmaları ne kadar sürecek arkadaşlar. Kapıyı açmadım diye yatak koymaya başladılar da kapıyı açtım ben. Kızlar yukarıya doğru çıktı. Bu evin kasası nerede bilmiyorum ben mesela. Bu evi hiç yaratmadım ben. Direkt kıyafetlerin yanına geldiler de burada kasayı bulamadılar. İyi bak birazcık uğraştırdı bu ev bunları. Sağa sola bakıyorlar ve hala bulamadılar. Oğlum bu eve sıçmaya mı geldin? Bu evi güvenli olarak işaretliyorum arkadaşlar. Çünkü üçü de kasayı bulamadı. Sıra dördüncü evde. Abi usta lazım mesela ben. Çatıda dikkat et ama düşebilirsin. Oğlum ne diyorum ben sana ya? Sıra beşinci evde. Bakalım çocuklar bu evi ne kadar sürede patlatacak. Sakin olun.
Ey canım, rinanay, ninanay, nay.
Mehboob de dekhne karan.
O ne lan öyle, yatak odasına kasa mı koyulur? Şu anda kasayı patlatamadılar diye ağlıyorlar. Oğlum bu kadar mı rahatsızlık veriyorsunuz insanlara? Size gerçekten benim diyecek hiçbir şeyim yok. Bombayla gözyaşını siliyor bu insanlar. Şimdi sıra altıncı evde. Kasayı ilk patlatan kişiye benden tamı tamına iki... Hayır hayır bir dakika bak orada bekliyorlar. Ben açmayacağım oğlum burayı, biriniz açsın. Ben açmam vallahi. Kasayı ilk patlatan kişiye iki yüz Robux. Bakalım parayı kim alacak arkadaşlar. <laughs> Herkes bekliyor şu anda parayı alabilmek için. Oğlum o ne, elini içeriye soktu. Elini dışarıya çıkar, öyle bir şey yok. Abi uykum geldi. Çabuk ayağa kalk seni gidi pis çocuk. İnsanların kasasını patlatmayı biliyorsun, o zaman uykun gelmiyor. Bu ev arkadaşlar emekli evi. Şu anda yaratılıyor gördüğünüz gibi. Çiçek, böcek, tam bir yaşlı evi. Kasası da zaten çok kolay yerde. Sıra sekizinci evde şu anda yaratılıyor. Bu evi bilmiyorum ben bu arada. Şu kızı takip etmek istiyorum. Daha ışık yanmadan içeriye geçti. Bakayım nereye gidecek. Ha üst kata çıkmışlar. Üst katta şu anda parayı arıyorlar. Deli çocukla kız yatak odasına girdi. Kaç kız kaç. Her yerde kasayı arıyorlar arkadaşlar fakat bulamıyorlar. Aa burada bir kapı açıldı. Her yere tıkladım. Nerede olabilir diyor. Tamam bu ev benden artı bir puan kazandı. Arkadaşlar onlara söylemeden direkt ben burayı yok ediyorum. Şu anda kasanın yerini söylemedim diye bana vuruyorlar. Oğlum sakin olun. Alt üstü bir tane evin kasasını bulamadınız yani. Şimdi dokuzuncu evi yarattım arkadaşlar. Bu evin bu arada kasası olmayabilir. Yine de içeriye giriyor deli çocuk. Fakat kızlar zeki olduğu için kaldılar benimle. Çünkü bu evin kasası yok arkadaşlar. O yüzden şu anda direktmen onuncu evi yaratıyorum. Bakalım buradaki kasayı kim bulabilecek? Tabi burada eğer ki bir tane kasa varsa. Deli çocuk bulduğunu iddia ediyor. Nerede? Göster bakayım bana. Buranın altında mı? Açalım bakalım burada.
Ömer iyi çocuktu. Ama fena bir kusuru vardı. İnsanlara fazla güveniyordu.
<laughs> Şu anda altında kaldılar. Kapıyı açamıyorlar. Aa bir dakika, nasıl geldin lan? Kız korkudan ağlamaya başlamış. Deli çocuk da gülüyor. Zekiyim ben ha ha falan filan diyor da bu evin kasası yok arkadaşlar bu arada. Yani zaten parası olan bir insan niye böyle bir yerde yaşasın? Bu evi zaten yaratmama bile gerek yoktu da arkadaşlar görün diye yarattım. Bak direkt girdi içerisine, kasayı patlatamadı. O kadar salak bir çocuk ya. Bak kasa hala sapasağlam duruyor. Kız geldi patlattı. O da patlatamadı. Ama yani bu evin kasası gerçekten çok basit arkadaşlar. Neyse bu ev de elendi. Çaldım çaldım diye zıplıyor. Sanki büyük bir iş başardı. Evin içerisine giriyorsun, sağa dönüyorsun, kasa burada zaten. Tamam bunları birazcık yoralım arkadaşlar. Şimdi kocaman maşallah devleti ala gibi bir ev yarattım. Onlar da yukarıya doğru tırmanıyorlar. Bu evin de kasası zaten en üst tarafta fakat bunu da hızlı bir şekilde patlattılar. Benim istediğim şey arkadaşlar böyle evin içerisine girsinler, salak gibi kalsınlar yani. Ulan kasa nerede bulamıyorum falan filan. Hani böyle benimle dalga geçmesinler istiyorum, anladın? Ben patlattım o çaldı diyor. Sana kurban olayım ben. İtiraf et lan çaldığını diyor ve dövüşmeye başladılar. Sen Abdülhamit'i <laughs> savundun diyor bu kızlar. İtiraf ha, seni pis yaparım. Arkadaşlar sakin olun. Daha bir sürü ev var. Sıra on üçüncü evde. on üçüncü evi yaratıyorum. Onlar da tartışıyorlar. Arkadaşlar bu evin kasasını patlatmanız lazım. Hızlı olun. Tüm hünerlerinizi gösterin bana. Hadi hırsızlar. Maşallah bir insan hırsızlığa bu kadar heves edebilir mi ya? Nasıl koşuyorlar? Şunlara baksanıza. Bakalım ilk hangisi kasayı bulacak. Kız patlattı bu sefer, deli çocuk çaldı. <laughs> Şimdi mutlu mutlu kapıdan çıkışını izleyeceğiz deli çocuğun, görüyoruz. Kız Orçun diyor, bu gizli bir küfür olsa gerek. Deli çocuğun umrunda değil, paraları atmaya devam ediyor.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi.
Arkamda görmüş olduğunuz ev Brookhaven'daki on dördüncü ev. Ben buranın kasasının nerede olduğunu biliyorum. Bakalım çocuklar bulabilecek mi? Evet, kızıl olan zeki, bak oyun alanından çıkmıyor. Üst tarafta değil diye biliyorum ya. Ama farkındaysanız bir afalladılar, bulamadılar. Evin kasası da burada derken şu anda kızıl olan atla.
Acıdın mı yavrum?
Benim canım yanmaz kardeş.
Şu anda on beşinci eve giriş yapıyorlar. Direktmen üst kata çıkıyorlar arkadaşlar ve zaten kasa da orada. Hırsızların en sevdiği ev bu evde arkadaşlar. Şimdi bir sonraki evi yaratıyorum. Hızlanmamız lazım birazcık. Hadi on altıncı ev burası. Aa, burası da çok küçük bir yer. Direkt buradan girdiler, yukarıya çıktılar. Kasayı patlattılar, parayı aldılar yani. O yüzden bu evi de eliyoruz. Şu anda on yedinci evin içerisine giriş yaptılar. Bu ev bir aralar benim en sevdiğim evdi. Fakat bu evde kasayı korumayı başaramadı.
Neyi başaramadın amın?
Yeter yeter. on dokuzuncu evi yarattım. Burası bir denizaltı ve girmenize gerek yok arkadaşlar. Aferin bak, bu kızıl olan zeki, gerçekten zeki. Arkada direktmen yirminci evi yarattım. Bu arada artık ben de sizle beraber geleceğim. Burada elimize bir tane kürek almamız lazım. Biliyorum bunu. Ondan sonra buraları kazacağız. Çekil lan oradan, çekil. Herkes kazmaya başladı. Sanki aşağıda define var. Işık tutayım ben de size derken kızıl olan aşağı indi ve kasayı patlattı arkadaşlar. Yani bu da çok basitti. Sıra yirminci evde arkadaşlar. Bu arada sizler de yorumlara en sonda yazmayı unutmayın. En güvenli ev sizce hangisiydi? Ben kendi kafama göre bazılarını çarpı atıyorum, bazılarını artı atıyorum. Ama siz de arkadaşlar yorumlara mutlaka yazın. Şu zamana kadar bildiğiniz, gördüğünüz o kadardır Roblox Brookhaven oynuyorsunuz sonuçta. En güvenli ama en güvenli evi yoruma yazın. Bu ev de eğlendi. Bekleyin oğlum, ev yaratılsın bari ya. Şu anda arkadaşlar yirmi birinci ev mi? Bir dahaki yirmi üç mü ne? Şu an yirmi birinci evde değil miyiz? Deli çocuk da hemen kasaya bulmuş. Patlat enayi. Ben paraları alırım. <laughs> Kötü çocuk bozok. Ağlama lan, yalan söyleme, parayı ben aldım oğlum, benim elimde para bile yoktu. Arkadaşlar evleri karıştırdık galiba. Bir dakika bakayım, bu ev kaçıncı ev? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi birinci evde. Bu şimdi yirmi ikinci evi yarattım oğlum, benim kafamı karıştırma ya, ben biliyorum. Aa diyor tabi ha. <laughs> Şu anda arkadaşlar bu arabanın olduğu ev değil mi? Araba manyaklarının olduğu ev, evet. Bu evin kasasını bilmiyorum, o yüzden bunları takip edeceğim. Bak bak hemen gizli geçidi açtı bak. Bu hemen nasıl bulabiliyorsunuz ya bu evi? Neyse tabi kasayı bulduk, parayı almasak da olur. Çıkalım buradan, çıkar beni ha. Şuna tıklayınca açılıyormuş demek ya. yirmi üçüncü evdeyiz. Nereye doğru? Yatak odası burası. Burası jacuzzi ve evet kasa da burada. Çok basitmiş oğlum, bu ne ya? Arkadaşlar Roblox'ta ilk premium'u aldığım zaman bu ev benim en sevdiğim evdi ve hala da öyle biliyorsunuz. Tüm girişlerimi bu evde yaparım ve bu evin kasası ne yazık ki çok kolay yerde. Ne yazık ki. Görüyorsunuz hemen böyle parayı alıyorlar.
Yeter yeter.
Şimdi yirmi dördüncü evdeyiz arkadaşlar, bakalım. Aa biliyorum burayı. Direkt buradan yukarı çıkacağız. Bu evi ben patlatayım ya bak. Yatak odasında değil, bu yatak odasında değil. Hangi yatak odasında bu evin kasası? Ya bak girmedim bir tane oda var, oraya kasa gelmiş. Gözünü seveyim bak, parayı da çaldı. Bu arada bunu bulmaları imkansız bak. Ben bu kasanın nerede olduğunu biliyorum ama onlar bilmiyor arkadaşlar. Üst katlarda çünkü bunun evin kasası. Gizli yeri vardı diye. Evet bak tamam, ben bu evin kasasının nerede olduğunu biliyorum bu arada. Bu evi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz orada mal gibi bekliyorlar. Ama arkadaşlar bu evin altında gizli bir yer var görmüş olduğunuz gibi. Ve kasada Burada olması lazım. Nerede? Ha burada. Kasada burada. Buraya da buradan giriliyormuş. Yani geçerli not aldı benden. Selamun aleyküm kardeş. Romantik anlar. Vallahi ya doğru söylüyorsun. Kızları da çağıralım oğlum. Birazcık güzelim. Bir daha böyle havuzlu yeri nereden bulacağız? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Benim bacağım balıklar gıdıklıyor. Bir saniye. Bu evde balık yok ki. Çık lan dışarıya, seni paramparça edeceğim. Böyle bir şey yapılır mı arkadaşlar? <laughs> Namusum gitti yemin ederim. Şu anda yirmi yedinci evi yarattım arkadaşlar ve bu ev bayağı bir yüksek görmüş olduğunuz gibi ve kasası nerede tam olarak bilmiyorum. En üst kata baktım, yok. Ya büyük ihtimalle şeydedir ya bu evin kasası. Patlattılar zaten, aynen kıyafet dolabında diyecektim. Bu evde eğleniyor. Evet şu anda arkamda yirmi sekizinci evi görüyorsunuz ve yanımda arkadaşlar yeni bir ekip var. Oğlum niye bekliyorsunuz hala? Hadi kasayı patlatın. Zaten kasa da aşırı kolay bir yerdeymiş. Mahmud'um benim ya, yemin ediyorum eski hırsızlardan kim kaldı? Alma Ozan abi. Parayı çalıp bir de bana veriyor ya, kurban olayım sana. Şimdi yirmi dokuzuncu evi yarattım arkadaşlar. Ağaç ev fakat burayı zaten herkes biliyor ve tırmanması gerçekten çok zor diyecektim de durmuyorlar. Yani bu evin kasasını bilmeyen yoktur. Şu anda otuzuncu evi yarattık arkadaşlar. Kimse beklemiyor. Herkes kasaya gitmek istiyor. Yukarıya doğru çıkacağım ben hemen. Çünkü kasa genelde en yukarıda oluyor. Bırakın lan peşimi. Aa, aldım paramı, kurtardım. Bu ev de aşırı basitti arkadaşlar. Hayır, beni paraya boğuyorlar. Bu arada hoşuma gitti lan, biraz daha atın. Ve şimdi arkadaşlar otuz birinci evi yaratacağım. Brookhaven'da bekleyin, nerede? otuz birinci ev bu mu? Oğlum hayır. Daha güzel bir şey olmalıydı. otuz bir en sevdiğim rakam. Ve bu evin kasası var mı bilmiyorum ben arkadaşlar. Lan oradan yukarıya çıkış mı varmış? Bak ben bunu bilmiyordum bak. Gerçekten bilmiyordum. Ama yani buna da kolay diyoruz. Direktmen otuz ikinci eve geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada bu videonun çekimi tamı tamına iki saat sürdü. Yani şu anda ikinci saatteyiz. Gördüğünüz gibi oyuncuları bile değiştirdik. Montaja da bir üç saat derseniz yemin ediyorum gına geldi ve ne kadar çok ev varmış ve ne kadar çok kasa varmış bu Brookhaven'da. Burası da çok basit. Maximum kasanızı çalmış. Allah belasını versin. Allah galiba benim belamı verdi arkadaşlar. Ne oldu lan bize, birden yere düştük. otuz üçüncü ev arkadaşlar burası. İçeriye doğru koşuyoruz yine. Umudumuz var. Kasayı arıyoruz. Kasa burada nerede lan? Nasıl çabuk buraya geldin sen ya? Burası da eğleniyor. Sıra otuz dördüncü evde arkadaşlar. Bu arada normalde biliyorsunuz hızlı geçmem ama gerçekten çok fazla ev var ve artık hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum videoyu arkadaşlar. Yoksa otuz kırk dakikalık bir video olacak. Her, ha, yani her eve bir dakika bile ayırsam kırk dakika elli dakikalık video oluyor. Bir saatlik video oluyor. Tamam, kasa da burada. Burası da çok basit. Dediğim gibi evi arkadaşlar yürüyerek böyle çok rahat bir şekilde bulamamaları lazım. Böyle içeri girdiklerinde ya bu kasa nerede deyip salak olmaları lazım. Abi dev evlere geçelim. Mahmud'um geçeceğiz birazdan, sırası var. Arkamdaki ev otuz beşinci ev arkadaşlar ve bu evi genelde hiç kimse kullanmıyor. Genelde böyle kendini yaratık sanan çocuklar kullanıyor. Şurayı beyaz yapalım, gözümüz bozulmasın arkadaşlar. O renkten nefret ediyorum derken kasayı patlatmışlar ya. Ben ışığı açana kadar patlamış kasa. Bu evde eğleniyor. Sıra otuz altıncı evde arkadaşlar. Direkt yukarıya doğru çıkıyoruz. Birisi merdivenlere takıldı. Ne oldu oğlum sana? <laughs> Beyler beyler gelin buraya gelin. Bir dakika, kasayı masayı bırakın, şuna bakın. <laughs> Allah cezasını verdi. Gülme gülme vallahi yazıktır. Hırsızlık yapan gencin sonu. Kıyafet dolabı burada, kasa da burada. otuz altıncı evde böyleydi arkadaşlar. Sıra otuz yedinci evde arkadaşlar. Ben konuşurken onlar tabii ki içeriye daldılar hemen. Burası premium bir evmiş. O yüzden bence güzel bir yere sakladıklarını düşünüyorum. Ben düşünürken parayı çaldılar bile. Hatta parayı çalmaya bırak, kasayla aşk yaşıyorlar. Bu evi de direktmen siliyorum.
Sıra otuz sekizinci evde arkadaşlar. Bu eve ben herhalde ilk defa giriyorum yani. Hiç kimsenin yarattığını falan da görmedim. Oo, içerisi bayağı büyükmüş ama buranın kasası var mı bilmiyorum tabii ki. Tüm parayı almışlar arkadaşlar, ne bulamaması. Sıra otuz dokuzuncu evde, burası askeri bir üs. Genelde böyle şey yapıyorlar. Mafya babaları burada kalır. Bakalım buranın kasasını bulabilecek misiniz? Bu çocuklar zaten genelde böyle evler kiraladığı için buranın kasasını bilmesi lazım ya. O taraftan değil oğlum, eşek misiniz? Bak ben biliyorum, buradan aşağı inmeniz lazım ama buradan nereye gidince çıkıyor onu bilmiyorum. Mahmut'u takip ediyorum arkadaşlar. Bu kasanın yerini biliyor galiba. Bak beni götürüyor. Şimdi geri dönüyoruz. Yolu karıştırdı. Şimdi geri yukarıya çıkıyoruz. Allah belanı vermesin. Ben de seni bir şey biliyor sanıyorum ya. Birisi de buraya geçmiş, YouTube'dan video açmış. Şu anda kasanın yerini bulmaya çalışıyor. O yüzden ben direktmen bu evi siliyorum arkadaşlar. Kasayı bulamadılar. Tabi eğer ki kasa varsa yani, orada kasa var mı bilmiyorum bu arada. Şimdi sıra otuz dokuzuncu evde. Ben direkt en üst kata doğru çıkıyorum. Onlar aşağıda kaldı arkadaşlar. Yatak odasına girdim. Kıyafetler burada. E, kasa nerede oğlum? Kıyafetim buradaysa kasan da burada bir yerde olması lazım. Rom ver abi. Oğlum niye ki de benden oda arkadaşlığı istiyor? Ne bokuma yarıyor? Hırsızın rom aldığı nerede gözükmüş? Hırsız gelip rom isteyip ondan sonra gelip kasamı patlatsa ne anlamı var? Öyle hırsız mı olur oğlum? Yatak koyacağım, bir şey koyacağım, hakkını vereceğim. Bu evi de bulamadınız diye yorumluyorum arkadaşlar. Gel abi diyor, takip ediyorum seni. Ana nasıl açtın lan buraya, böyle bir şey mi varmış? Mahmut vallahi seninle gurur duyuyorum ya. Paranın kokusunu alıyorsun kardeşim benim. Arkamda görmüş olduğunuz ev arkadaşlar kırk birinci ev. kırk bir kere maşallah diyoruz, içeriye giriyoruz ve hemen yukarıya çıkıyoruz. Kasası büyük ihtimal çok basit bir yerde gibi geliyor bana. Hatta biz yukarıya çıkana kadar Mahmutlar parayı çalmış bile olabilir. Baksanıza kasanın başında duruyorlar. Evet, sonunda güzel bir tane ev geldi. Bakın bu evin kasası gerçekten çok zor açılıyor arkadaşlar ve Brookhaven'da da aşırı tercih ediliyor gençler tarafından böyle. Genelde içerisinde kızla erkekle doluşup partiler veriyorlar ve bu evin kasası aşağı tarafta. Biliyorum ben şurada bir tane gizli bir tane kitap olması lazım. O kitaba tıklayınca arkadaşlar bir tane kapı açılıyor ama o kitap nerede? Bekleyin, bulacağım onu. Hop açıldı. Şimdi buradan içeriye doğru giriyoruz gördüğünüz gibi ve burada sanki bir tarikat şeyi var. Bozok tarikatı oturabilir mi bir? Evet Bozok tarikatı. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'ın en zor evinin kasası nasıl açılıyor onu göstereceğiz. Ameno karikaçiyo. Ben bilmiyorum ha, size güvendim, sizi çağırdım buraya. Ben buraya girmiş adamım abi diyor, açılmıyor diyor birisi de. Room abi vereyim sana room, bekle. Bilmiyormuş o da, açılıyor bilgisayarla. Ben de öyle biliyorum ya, bilgisayarı versene bana be. Herkes bir tane sandalye otursun ve eline bilgisayar alsın. Bu sayede tarikatımız en büyük ayinini gerçekleştirecek ve büyük bir like patlaması yaşayacağız. O yüzden arkadaşlar alt taraftan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kapı da açılacak diye düşünüyorum. Bak kırmızı falan olmaya başladı laptoplar. Beyler Allah rızası için lan artık açılsın mı, gözünü seveyim. Başlangıçta gerçeği bilemedim, ben çocukken geldiler. F B I'ın mülkiyeti yazıyor, böyle bir şey. Şöyle bir aşağı doğru iniyorum ve aa bu ne lan böyle backrooms gibi. Ama yani bulamadık arkadaşlar. O yüzden bu evi ben güvenli diye işaretlerim. Kusura bakmayın buralarda çok fazla bir montaj yok. Çünkü çok fazla ev var. Şu anda girdiğimiz ev arkadaşlar Brookhaven'daki kırk üçüncü ev. Direktmen yukarıya doğru çıkıyoruz da kasa aşağıda da olabilir oğlum. Ne bu yukarı sevdası? Hemen bak kıyafet dolabına geçmiş elinde bombayla. Aynen kardeşim. Mahmut gel diyor. Kurban olayım ya. Senin gibi hırsız kaldı mı? Aa buradan giriyorsunuz içeriye ve burada bir tane kasa var. Duşun içine saklamak moda oldu herhalde. beş altı tane evin içi böyleydi. Şimdi kırk dördüncü evi yarattım arkadaşlar ve burası tam bir babaanne evi. Yemin ediyorum içerisinin böyle nostaljisi şeyi böyle içerisine girince sanki babaannemin evine gitmiş gibi hissediyorum. Babaannemin parasını çalmayın lan.
Bırakın kasanın başından ayrı, kasanın başından ayrı, hayır. Kadının zaten bir tane emekli maaşı var, zar zor geçiniyor. Şimdi kırk beşinci eve giriş yaptık arkadaşlar. Bu ev yamuk olan ev mi ya da bak daha yaratılmadan girdiğimiz için, böyle aceleci olduğumuz için. Ama yani bu evin de kasasını biliyorsunuz, o kadar zor bir yerde değil arkadaşlar. Hemen böyle kıyafet dolabının içerisinde. Mahmut yemek yemeye gitti arkadaşlar. Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda kırk altıncı odadayız. kırk altıncı oda değil, bende kafa kalmadı. kırk altıncı evdeyiz. Ama Mahmutsuz kasayı bulmak gerçekten zor olacak. O hemen kokusunu alıyordu ya. Oo, artık yeni bir hırsızımız var. Mahmut gidince sağa yıldırım tanrısı herhalde.
One Piece karakteri abi.
Abicim ben de cahil cühela değilim, biliyorum zaten. Sadece şey diyecektim, bakayım tanrı mı? Tanrı olsa banlanmazdı da tanrı dediğim böyle yere yatmaz kardeş. Şimdi kırk dokuzuncu eve giriyoruz arkadaşlar. Buranın da kasası hemen yukarı tarafta, gördünüz orada. Yani çıkıyorlar yukarıya zaten, patlatacaklar, o yüzden direkt ben burayı da siliyorum.
<laughs> Abi yardım et.
Yapacak bir şey yok oğlum, hırsızlık yaparsa Allah cezanı verir bak. Tanrıyım manrıyım dedim bir de. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ev Brookhaven'daki son ev. Bakın birden elliye kadar tüm evlere girdim. Ve bu görmüş olduğunuz ev son ev. Ve ben daha evin içine girmeden kasayı patlatmışlar. Allah belasını vermesin böyle evin. Çok şükür normal evleri bitirdik arkadaşlar. Şimdi en büyük evlere geçiyoruz. Ve daha şu zamana kadar sadece bir iki tane ev onaylandı. Yani geri kalan evlerin hepsini patlattılar. Dev evlerde birinci sıradaki eve giriyoruz şu anda. Artık yeni bir kategoriye geçtik. Ve gerçekten bu evin kasasını bilmiyorum ben. Bir ara ben girmiştim. Burada mafyalar R P yapıyordu. Ben de onları trolleyecektim de evin kasasını bulamadım ve aynı bu şekilde dolaşmaktan canım sıkıldı. Ondan sonra da ben adamların sunucusunu terk ettim. Bak buraya geldim ben de. Evet, buraya kıyafetlere geldim ben de ama kıyafetlerin yanında bulamadım. Belki de aşağıda bir yerdedir lan, biz yukarıda arıyoruz. Yo, burada da yok. Oğlum nereye koydular bu kasayı? Buna basınca ne oluyor? Niye dönmeye başladım?
Abi bölmüyorsam tekrar bir şey diyebilir miyim?
Arkadaşlar
Hani senin bu dönmeye başladığım yer dediğin var ya.
söyle. Biliyorum araba koyuluyor ya.
<chuckles>
Kanka sen beni salak mı sanıyorsun yani? <laughs> Yani <laughs>
Abi hayır değil de bir an bilmiyormuş gibi konuşunca.
Abi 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 ben bir
Hayır bilmiyorum. Salona gelip şuraya bir tane yatak atarsanız bakın direkt ben buradan kasayı bulabilirsiniz. Kasa burada ama yani genelde bunu bence kimse bulamaz. Ve çok az biliniyor arkadaşlar bu evlerin kasalarının yerleri. Şu anda bir karakoldayız. Karakolda kasa var mıdır acaba? Bence yoktur. Oo, Mahmut gelmiş. Şimdi bize kasanın yerini gösterir. Helal olsun lan sana. Kokusunu alıyorsun değil mi? Dev evlerden üçüncü evdeyiz arkadaşlar. Ve bu evi ben çok fazla yarattığım için biliyorum ya. Kasa bak gel takip edin beni. Bu tarafta olması lazım. Burada kıyafet dolabı var ama hayır kasa yok burada. Artık dellendim, yemin ediyorum kafayı yemek üzereyim. Kasa masa görmek istemiyorum. Evden çıktım. Patlattınız mı lan kasayı? Arkadaşlar kasayı bayağıdır arıyorlar. Bu demek oluyor ki herkes bilmiyor burayı. Ama yani o evin kasası vardı yani, buna eminim. Çünkü benim evimin kasasını patlatıyorlardı sürekli. Dev evlerden dördüncü evdeyiz. Bibi'nin babasının evi burası. Ne oldu lan, bir açılma sesi? Aa bir dakika, buradan. Onlar açtı, ben çıktım arkadaşlar. Kıyafet dolabının buradaymış bak burası da, aynen güzel yerde. Şimdi sırada otel var. Lebozok Otel. Yani buradan yatak matak atmamız lazım. Büyük ihtimal şurada bir yerde olması lazım kasanın. Kasa nerede oğlum ya? Abicim burada kasa masa yok. Siz beni niye buraya soktunuz? Bunun sağı da boş, solu da boş. Her yeri bomboş buranın, altı da boş. Abi hangi salağı takip ettik de biz buraya geldik? Gözünü seveyim, çıkalım buradan. Yani bayağı bir uğraştılar arkadaşlar. Buranın da kasasını bulamadıkları için burayı da geçerli oyu veriyorum ama tik atamayacağım. Çünkü o montaj yapmaya hiç vaktim yok. Eğer ki montaj yaparsam arkadaşlar Bu video saat gece on ikide gelir. Siz de yatağın altından kulaklıkla izlemek zorunda kalırsınız. Bu arada bu şu anda girdim elli beşinci altmışıncı mı ev ne bilmiyorum, yok bunda diyor. İnşallah öyledir kardeş, yorumlarda var abi falan filan derlerse sıçtım şarkınızı. Ve arkadaşlar Brookhaven'a en son gelen dev evin şimdi size kasasını göstereceğim. Lan bunu ben göstereyim lan. Lütfen vallahi yeni öğrendim. Allah için bana bıraksanıza. Durun oğlum ya, altınıza araba almışsınız zaten. Arkadaşlar ilk başta bir yatak odasına geçmemiz lazım. Beyaz bir tane yatak olması lazım evde. Ben de tüm premiumlar var ama hiç bu evleri kullanmadığım için bilmiyorum. Çok büyük oldukları için böyle beni rahatsız ediyor. Bir de kapıya çok toplanıyorlar. Hep böyle küçük evler alıyorum genelde. Nerede oğlum bunlar ya? Ya bak bir yatağın böyle altında şey olması lazım. Ya, ya da böyle bir tu tuvalet tuvalet lan çok pardon, tuvalette. Tuvalette böyle bir şeyin arkasında gizli bir tıklama yeri. Ya gel diyor Mahmut. Geliyorum geliyorum Mahmut. Ne oldu? Oğlum ben de onu söyledim işte. Beyaz bir yer dedim. Tıklama yeri dedim. Ben de onu söyledim ama altmış tane eve girdiğim için artık benim beynim öldü arkadaşlar. Buraya tıkladığım zaman da açılıyor işte. Aa çok şükür olsun burası da bitti. Gelin takip edin beni. Şimdi apartmanlara giriyoruz arkadaşlar ve bundan sonra video bitiyor direktmen. Çok şükürler olsun. Penthouse apartmanlarla apartmanlar aynı zaten halde. Buradakiler de normal apartmanlar. Şimdi birinci evim apartında izleyecektim de ben söyleyene kadar patlattılar. İkinci evi açıyorum arkadaşlar direkt. Oğlum sakin olun ya. Ya da sakin olmayın. Koşun lan. Canavar gibi patlatın kasayı. Bak zaten hemen kasa burada arkadaşlar. Ev yaratılmadan girdiği için herkes görüyor evi böyle hemen, anladınız mı? Bak girdim şu anda, kasa yaratıldığı anda göreceğim. Nerede kasa? Paytak paytak koşuyor. Bak kasa burada zaten. Hemen gizlemeye bile gerek duymamışlar. Şimdi dördüncü evi açtık arkadaşlar. Lütfen artık bitsin bu video, ağlayacağım. Bir daha asla böyle bir video çekmeyeceğim. Bu evin kasası nerede arkadaşlar? Bisiklet kaykayı gördüm ben de kasayı göremedim. Gel diyor Mahmut. Geliyorum Mahmut. Allah'ın hırsızı seni göster. Nerede? Oo, üst taraftan birisi patlattı. Kim patlattı lan? Nereden patlattınız?
Ben ben gelin.
Hateki abicim sesini kasmaz mısın? Allah rızası için bak.
Gelin gelin.
Gelin gelin. Ee, en erkek benim. Ee. <laughs> Videoyu izleyen kızları etkileyebilmek için gelin lan gelin ben erkeğim.
E, gelin lan.
Ee. Kanka bu arada bu ev benim umurumda değil, burayı siliyorum ve bu evde son evde arkadaşlar, K K evi. Yeni çıkmıştı o ev biliyorum, güncellemede çekmişlerdi videolarını ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brookhaven'daki kaç tane ev varsa toplamda, yani tam olarak bilmiyorum kaç tane ev var arkadaşlar, bilen var mı? Nasıl bitmedi oğlum, girdik hepsine. Otelde motelde kasa yok zaten. Şu motellerden bahsediyorsan oraya girmemiz yok. Ha bir de şunu göstereyim sizlere. Şuraya bir C dört atsanıza, şuraya bir C dört atın bak, burası da patlıyor arkadaşlar. Buradan da böyle parayı alabiliyorsunuz, ondan sonra ötmeye başlıyor. Kaç! Niye kaç? Polisler peşimizde. Mahmut alışmış tabii para çalıp kaçmaya, bak hemen nasıl işini biliyor. Arkadaşlar böylelikle videonun sonuna geldik. elli tane normal eve girdim. altı tane orada premium eve girdim dev evlerden ve beş altı tane de penthouse evine girdim, yani oradaki apartlara girdim. Toplamda yetmiş mi altmış mı bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten beynim kalmadı. Mahmut tamam oğlum sakin ol, ineceğim kucağından. Tüm kasaları patlattıktan sonra agamla beraber kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın bozok işareti, bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve aynı zamanda arkadaşlar dediğim gibi yazmayı unutmayın. Sizce en güvenli ev hangisi ve neden? Nedenini de açıklarsanız çok ama çok sevinirim ve bu yorumu sabitleyeceğim arkadaşlar güzel bir şekilde yazan olursa. Tabii ki videonun bu dakikasına kadar izleyen kaç kişi olur bilmiyorum. Çünkü uzun bir video oldu galiba. Toplamda iki saat çekim, dört saat montaj, ana alacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere bozok işareti, bu videolardan artı beş bin like bekliyorum. Bay bay. Allah'a emanet olun, sizleri seviyorum. Direkt uyuyacağım.